Boşuna düşünme ne gelir elinden. Oyna da oyna kafana göre oyna. Oyna da oyna yakışır sana.
Esra pazar, pazarcı Esra. Gundi'nin başı zafer zafer.
Neden? Neden utanıyorsun? Bizden mi utanıyorsun canım?
Evet.
Bizi aslında tanımıyor.
Aa. Ya Esra tamam tamam bir daha yapmayacağız ya. Şaka yaptık, eğleniyoruz böyle yani. Niye hemen böyle alınıyorsun?
Delilerin arasına düştüm. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun kız, burayı biliyor musun sen?
Başka bir yere otostop çekerim.
Aha. Esra! Gel kız gel, nereye gidiyorsun? Cüzdanını unuttun. Bak kız küstü indi ya gerçekten. Farkında olmadan kırdık mı Esra'yı?
Vallahi e, bizi deli zannetti. Ki zaten deliyiz zannetmemiştir.
Olabilir.
<laughs>
Aa geldi. Aa Esra. Hoş geldin.
Vazgeçtim bak.
Cüzdanın için geldin değil mi?
Hoş bulduk. Evet.
Gel kız gel, hadi geç içeri geç ya. Vallahi ya.
Ha.
Bize böyle hani şey de belli etmiyordu, o kadar naif bir yüzü var ki.
Evet.
Kızmış mı kızmamış mı o da belli değil. Şaka şaka ya, parası bitmiş, bankadan para çektim.
Bakın şöyle. Bütün yeri iyi.
<laughs>
Evet. Pazarımıza geldik.
Gel biraz daha gel. Biraz daha. Tamam. Olmadı. Biraz daha sert kapatman lazım. Evet. Sert. İşte bu. Bravo. Başardın.
Sanki pazara değil de.
<laughs> Kasabaya gidiyoruz.
<laughs>
Soyguna, banka soyguna.
Vallahi çok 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 komiyiz ya.
Eğleniyoruz.
Evet, eğleniyoruz. İçiliyor mu abi?
Aynen aynen.
İçiliyor yani, değil mi?
İçilir abi.
Tamam.
Abi hayrat suyu bu bak. Bu hayrat bak. Hayrat çek.
Yazıyor orada.
Hayrat.
Bak. Adam bunu yaptırdı, içiliyor. Yerden, yerin dibinden geliyor bu su.
Münire Ahmet Yarbaşı.
Yeraltı suyu.
Yarbaşı hayrına. Allah kabul etsin.
Evet.
Allah.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Tırın tırın tırın. Oh! Çeşmeden su içmek ne kadar güzel ya.
Geriye götürdüm beni şarkıyı söyledi. Abla sevgili mi yoksa?
Ama su gerçekten çok güzeldi Zafer'cim.
Evet, çok lezzetli bir su.
Hı.
Yerin altından geliyormuş.
Evet Zafer'cim, bu karizmatını, karizmatiliğini neye borçlusun?
Ee,
Vallahi.
Var.
Ya hatırladın mı beni abi? Sen de mi buranın?
Aa, sen de yolda karşılaşmıştık, şey yapmıştık.
Nerede karşılaşmıştık?
Nerede karşılaştık? Sen neredeydin? Şeydeydin.
Neredeydin? Dur, aramıza girmesin şemsiyenin sapı.
Ee, abi yok bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Hı. Nerede karşılaştık?
Sen burada karşılaştık, şurada.
Abi yaşlanmışsın ya. Vallahi ya. Burada değil abi. Bak açayım şöyle.
Ha?
Bak bakayım. Gözlüğü de çıkarayım.
Tamam sen e, gezici şeydin işte.
ha, karavanı vardı.
Karavanı vardı şeydi.
Nerede vardı?
Ama nerede biz seninle oradaydık?
Ya işte hatırla, biraz zorla.
Vay, bir şeyler söyledik hatta anlattık da. Ya neydi ha?
Ya bak neyse neyse.
Ha. Neyse nerede?
Neyse sanayide.
Ha.
Bak bura.
Sanayide.
Ya sanayide.
Doğru ya.
Nasılsın abi? Baksana yo.
İyi sağ ol. Ha?
Dünya ne kadar küçükmüş, tekrar karşılaştık pazar.
Daha bir daha ya.
Evet. Ah. Pazarda kesinlikle zeytinyağı, ne bileyim e, keçi boynuzu,
Keçi boynuzu. Pek.
Andız pekmezi.
pekmezinizi ve şu yağ. Ne yağdı bu?
Kantaron.
Kantaron yağı. Her şeye deva arkadaşlar.
De, define yağısı.
Mideniz rahatsız mı? İçin.
Bak define yağını al. Daha define yağı.
Annemi de al, annemi de gel annem. Şimdi sen hangi köydensin? Bunlar kendin mi yapıyorsun sen bunları?
Ben güneşliyim. Evet.
Güneşli köyünden.
Evet kendim yapıyorum.
Bunlar hepsini kendin yapıyorsun.
Kantronu kendim yapıyorum. Kudreti de kendim yapıyorum. Define yağsını bir yaşlı neneden alıyorum.
Hmm, ama yani kendi yapanlardan alıyorsun yine.
Evet. Evet. Çörek otu yağını kendim yapıyorum. Susam yağını kendim yaptırıyorum. Hepsini kendim yapıyorum.
Peki annem. Ne, hepsi ne kadar tuttu?
yetmiş beş. Bak yirmi beş bu.
Tamam.
otuz bu.
Pekmez otuz lira. Zeytinyağı bir litre yirmi beş lira. Aslında otuzu da yirmi beş yaptı bana.
Hı.
Zeytinyağını da kendisi yapıyormuş.
on, on lira bu.
Tamam.
on da bu elli. yirmi beş de bu yetmiş beş.
yetmiş beş. Verdim parayı. İsim neydi ana senin?
Adile.
Adile. Oo.
Adile, Adile Naşit'ten Adile.
Adile Naşit.
Aa.
Ya ah, çocukluğumuzun sanatçıları da onlar. Ama hala buramızda yaşıyorlar. Ya kendine çok iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Adile annem. Öpüyoruz seni.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Allah yar yardım inşallah.
Haftaya kısmet burada olursak tekrar düş geliriz.
Evet. Yumurtam da köylü kıncıların.
Yumurta aldık ama bir dahakinde yumurtayı da senden alırız.
Tamam, tamam ablam. Tahinim de İslamlardan kalkanın malı.
Evet, kalkanın tayinim de var. Bir dahakine senden alırız, tamam mı?
Tamam ablam.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam. Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol. Domatesin
Pembesi.
loy loy loy.
Ne haber ya?
Afiyet olsun.
Şuna baksana. Teşekkür ederim. Direkt direkt yerine park ettim.
Kilosu ne kadar abi?
Burada bedava dalından.
Size de afiyet olsun Serap Hanım.
Ay.
Oo, dalından koparıp yemek de ayrı bir güzel oluyor ya.
Hmm.
Aa, şurada da biri var. Zafer arkadaş. Kolay gelsin. Boyun biraz kısa mı kaldı?
Kuçu kuçuya bak.
Şu dut ağacının güzelliğine bir bakın ya. Oğlum. Vallahi ne güzel bir hayat ya.
Bunun şeyi yok mu ya? Çatıya çıkıp oradan sonra. Ey, oley, oley.
Kuruttun ağacı, kuruttun. Oo. Teşekkürler Zafer'cim.
Hmm.
Kırmızı kırmızı, bakın bakın.
Hmm. Başka bunun tam olmuş. Oy benim güzelim. Oy oy oy.
Hmm.
Aşkım. Ay.
Oh, gel gel gel. Gel, hatırladı bizi bu. Bizi hatırladın mı sen? Hı?
Güzelim.
Evet, pazardan döndük, alışverişimizi yaptık. Yol üzerinde de dostlarla bir araya geldik. Onlar da geldi buraya ve şu anda evimizin olduğu yerdeyiz. Pazar hakkında söylemek istediğim birkaç şey var. Aslında beni rahatsız eden şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum ki siz de hani e, geldiğiniz zaman Fethiye'deki pazarla ilgili bilmeniz gereken şeyleri de paylaşmak istiyorum.
Ee, şimdi genelde köylü pazarı olarak geçiyor adı. Ee, köylüler işte kendi yaptığı ürünleri getirip orada satılıyor, satıyorlar. Güya öyle. Şimdi ben genel olarak konuşmuyorum ama maalesef o pazarın içerisinde art niyetli arkadaşlarımız var. Biri pazarcı, gidiyorum ondan tahin alıyorum, diğerinden pekmez alıyorum ya da diğerinden yumurta alıyorum falan. Karşılıklı iki dükkan diyelim, böyle tezgah. Abladan alıyorum. Abla diyor ki oradan alma, onunki sahte diyor. Diğer tarafa gidiyorum, o da o abla için aynısını söylüyor. Yani şimdi ikisi de birbiri için yanlış şeyler söylüyorlar. Hani ürünü iyi değil diye böyle söylüyorlar. Siz gelin hangisine inanacaksınız? Bu beni aşırı çok rahatsız etti. E, hoş bir şey değil. Yani birbirinize destek olmanız lazım. E, ki böyle bir şey var ki bunlar, bu arkadaşlar böyle bir şey dile getiriyorlar. Onun dışında tereyağı alacağım. Örneğin ben keçi tereyağı istiyorum. Oradan çıkarıp bana inek tereyağını veriyor. Diyorum ki bu ne tereyağı? Özellikle vurguluyorum. Te, keçi diyor. Abla diyorum bu inek tereyağı. Aa pardon. Başka bir tane çıkarıyor. O da inek. Yani <laughs> böyle komik şeyler, buna benzer şeyler arkadaşlar. Marketten yumurtayı alıyor, şeye batırıyor, getiriyor, köylü yumurtası diyor. E, bunlar hoşuma gitmedi. Böyle yere geldiğiniz zaman kesinlikle bir tanıdığınız olsun ki hangisi düzgün iş yapıyor, temiz iş yapıyor size göstersinler. Ya da hiç bilmiyorsanız Fethiye'de balık pazarının içerisine girin. Orada aktarlar var, köy ürünleri satan yerler var. Onlar çok temiz. E, bunun garantisini verebilirim. Çünkü artık ben oradan alışveriş yapıyorum. E, yazık ya. Yani orada el emeği olan düzgün insanlar var, işini doğru yapan insanlar var ama içinden böyle çürük insanlar da maalesef diğerlerinin de adını da kirletmiş oluyorlar. Her neyse, hadi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Kolay gelsin usta. Sağ ol canım. Ne yapıyorsun? <laughs> Evet.
Now,
Biraz antifriz koyuyoruz.
thank you. Thank you very much.
Zafer, e, haritayı açtılar. Harita konusunda bilgi veriyorlar. Gidebilecek yerleri gösteriyor.
Burada e, Sagalassos. E,
Kuishigis? Yeah.
Pa- Patara burada.
No, I'll have to take. I, mm, not down there.
E, X, Xandra Antik City.
Yes.
<laughs> Kaçırdım bana böyle yapmıştım. <laughs>
Patara için onu yapmıştı Demre. <laughs>
Şimdi burası
Kars, Ardahan, Artvin.
Cars.
bura very good.
Uh, yeah.
E, Çıldır nice.
Yep. Yep.
E, Artvin fantastic. <laughs>
<laughs> You had a good time there. <laughs>
Arkadaşlar Doğu'yu, Karadeniz'i gezmek istiyorlarmış.
E, Mayra yani şimdi
Ne güzel ya, böyle yol tarifi veriyoruz yani gideceğimiz yerleri gösteriyoruz, gittiğimiz yerleri gösteriyoruz.
Myra Antik Kent. Yani Barancığım şunu şöyle bir çevirebilir miyiz?
Beğendiğimiz, keyif aldığımız yerleri paylaşıyoruz. Onlar da öyle. Çok harika.
Burası ee,
Avustralyalı çiftimiz buradan ayrılacaklar. Ee, işte görmüş olduğunuz e, Isuzu marka dört çeker böyle arazi aracıyla karavan yapmışlar. Bu şekilde dünyayı geziyorlar. Burada birkaç gün e, komşuculuk yaptık. İşte iletişim konusunda biraz e, dil olmadığı için pek fazla detaylı sohbet edemedik ama ihtiyaç doğrultusunda çeviri ve arkadaşların desteğiyle böyle e, merak ettiğimiz şeyleri böyle e, şey olduk, almış olduk. Gördüğünüz gibi araç sağdan direksiyonlu. Şöyle az önce işte kafasını kaldırdılar. Suyunu, yağını kontrol edip tekrar şey yaptılar. Biz de bu konuda biraz yardımcı olmak istedik. Minik, hoş, rengi de çok tatlı. Bakın kapısı böyle sinekliği falan var. Bayağı orijinal güzel bir kapı.
Oh, sorry.
Şurada iki tane de yedek lastiği var, istetmesi var. Çok iyi ya gerçekten. Şurada da saklama alanları var. Bakın şöyle içeri getir. Evet. Tabii şuralarda yine saklama alanı. Truva'nın kombisi. Şurada vanalar. Bayağı, bayağı donanımlı güzel bir araç ya. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlarımızın yolları açık olsun.
Yeah, we'll just go, yeah. Thank you. We'll go and pick up some water down at the...
Okay.
Uh...
Alman çiftimiz geldi. Böyle kahve içiyoruz hep beraber. Daha önce hiç keçi boynuzu görmemişler. Bilmedikleri için onlara tattırdık. Ne işe yaradığını da anlattık. Çok güzel. <laughs> Enerji full.
Energy.
<laughs> Şimdi Alman dostlarımıza keçi boynuzunu yedirdik. Bir de keçi boynuzu pekmezini içireceğiz.
sonra
Bakalım ne diyecekler, merak ediyorum.
Tekirova
Şöyle bildiğiniz gibi bunu
Paseli
Pastel?
pazardan aldığımız keçi boynuzu
e,
Okay.
pekmezi.
bir
Ben böyle içiyorum. Böyle su niyetine.
sonra Korykos Kralı çok very
Tabi isterseniz biraz sıcak su katıp hafif de böyle yumuşatabilirsiniz. Evet. Keçi boynuzu pekmezi şifa.
Oh,
Oo, enerji full.
Bu enerji.
Ya bu
Pekmez.
energy.
bundan yapılıyor.
With that?
Bundan tabi.
Ah, is this? Okay.
Ah, okay.
Bundan yapılıyor.
Okay.
Bakın. Very good.
Liquid energy then. <laughs>
Oh, it's really good.
Heli, heli, heli.
<laughs>
Really good. It's like
Right. Yeah. It's um um concentrate concentrate <laughs> energy.
concentrate.
Bugün burada hüzünlü vedalar oluyor. Avustralyalı çiftimiz gittikten sonra bu dostlarımız da gidiyor. Geçen işte kahve içmiştik, tanışmıştık. Ee, Kanadalı, Avustralyalı ve e, ayrıl, ayrılmadan önce böyle vedalaşmak istedi. Şurada çeviride kendisi yazmış. Ayrılıyoruz. Seninle tanışmak çok güzeldi. Seninle paylaşmak istediğim bazı fotoğraflar çektiğim airdrop'um var mı diye. Benim yok ama Esra'nın var. Şimdi airdrop'tan o fotoğraflar alacağız. Bak ne güzel böyle buluş şeyler değil mi? Dokunuşlar falan yani. Harika ya, biz çok mutlu olduk. Thank you. Evet, çok güzel fotoğraflar çekmiş.
Was I
Ee, göstereceğim. Keçi boynuzu bu arkadaşlara da ikram ettik. Ne olduklarını bilmiyor arkadaşlarımız, ne falan gibi. <laughs> Pekmezinden de getireyim mi?
Ee,
<laughs> Vallahi. Şimdi, evet, önce keçi boynuzunu tattırdık. Şimdi de pekmezini tattırıyorum. Arkadaşlar gerçekten her yiyen çok beğeniyor. Ne yapsak, aracın tepesine bir keçi boynuzu ağacı mı diksek ya? Az vereyim. Hmm. Buyurun. Tadına bak bakalım. Çok güzel. Hmm, iç iç su gibi. Hmm. Oo, enerji full.
Oh. Okay.
Not bad.
<laughs> Boğazı yaktı değil mi? <laughs>
You chug it?
Organik.
Organic, yeah.
Arkadaşlarımız pekmezlerini içtikten sonra birazdan yola çıkacaklar. E, rotaları doğuya doğru gitmek. Tabii doğuya doğru giderken
Paradise Grove.
Okay.
Paradise.
yolda
Yeah, okay, okay.
Yani e,
gidilebilecek güzel noktaları da e, bir şekilde paylaşıyoruz.
Batı e, kabak, e, Paradise Grove.
Yeah. Okay.
Okay, okay.
Oh, okay. Yeah, yeah.
And then what was the what's the sand one called?
Um, uh, Patara.
Patara?
Patras is yeah, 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 yeah.
Patara, very good.
Okay.
Balık tutmaya çalışırken ayağını incitmiş, böyle biraz yara almış. Ee, biz de şey dedik, bunun ilacı bizde var. Kantron yağı, organik, doğal. Bakın Türkiye'de kantron yağını da arkadaşlarla tanıştırmış olacağız. Birebir kendim uygulayacağım. Şöyle. Bunu iç, ye, sür, her şeye dava ilaç. Oh, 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 oh. Hoşuna gidiyor mu? <laughs> Su.
Good, good.
Good, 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 good.
Ha, öyle. Hmm, mis mis. Oh oh oh.
Yeah.
Vallahi gerçekten kantron yağı o
Güzel güzel.
Oh,
kadar güzel bir yağ ki arkadaşlar. Her şey iyi geliyor ya, her
looks
Looks makes your
şeye.
it
skin look good.
Hı?
looks good.
Hı.
<laughs>
Ee,
Evet.
Yeah.
mix.
Ah, mixed. Okay, and oil.
Ah, and then it's
Ee, yes.
Yeah, yeah, yeah.
Evet,
oil.
Yeah.
kantron yağının nasıl yapıldığını anlattık. İşte zeytinden başka ne?
Zeytinyağı, zeytinyağının içerisine, yani tabii doğal organik bir zeytinyağının içerisine kantaron çiçeklerini koyuyoruz. Ee, bir kırk gün kadar gölgede bekletiyoruz. Bu kantaron çiçeği özünü e, zeytinyağına veriyor. Sonra böyle şifalı bir e, şeye dönüşüyor.
Bitkiye yağa dönüşüyor.
Yağa dönüşüyor.
Evet, arkadaşlar çok memnun kaldı bu durumdan. Çok keyifli sohbet ettik ya. İşte dil olma, dil olmadan da böyle iletişim kurabiliyorsak değil mi Zafer? Dilimiz olsaydı <laughs> ya daha güzel olurdu yani.
O da olur inşallah. Ne o?
Yolu açık olsun, yolunuz açık olsun demek istiyor da.
Yeah.
<laughs>
<laughs> You too.
Esra'cığım vedalaşırken şöyle bizi.
Okay, nice to meet you.
Hı?
Evet, evet.
Hı?
All right, nice to meet you.
Nice to meet you. Kendine iyi bak dostum.
Ya.
Hadi, hadi. Bye bye. Kolay gelsin Esra Hanım. Esra Hanım, zor olan neymiş?
Böyle yıkamak.
Siz alışık değilsiniz.
Hiç hiç değilim ben.
Daha önce hiç bulaşık yıkadınız mı?
Tabii ki de yıkadım.
Hmm. Daha önce yemek yapmamıştınız ama bulaşık yıkayabiliyorsunuz.
Hiç yapmadım. Evet.
Güzel. Az önce utanıyorum dediniz. Ay utanıyorum dediniz. Neyden utandığınızı gerçekten merak ettim. İzleyenler de merak ediyordur diye düşünüyorum.
Bence merak etmesinler.
Tamam da ama neyden mesela yani ben merak ediyorlar.
Çünkü beni ilk defa böyle görecekler.
Ha, daha önce hiç böyle görmemiş olabilirler diyorsun.
Hayır.
Daha önce nasıldınız ki?
Konuşamadı. Tabii kamerayı açınca böyle çekiniyor arkadaşımız. Kameradan utanıyor. Bulaşık yıkamadan değil, değil mi?
Evet, kameradan.
Ha, kameradan. İyi. Ben bunu merak ediyordum. Bak zor bir şey değilmiş yani. Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Teşekkürler.
Yok. Vay be, işte bak. İnsan dedin mi tek başına her şeyi halledebilecek. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Yaz portakalı. Evet. Oo. <laughs> Suyu da nasıl tasarruflu kullanıyor ya. Var ya, nasıl akıllı bir kadın, nasıl nasıl. Güzel bir soyma tekniği.
Evet. Güzel güzel güzel.
Hmm, mis. Esra arkadaşımız, yolun açık olsun. Güle güle git. Seni tanımak çok güzeldi. Ve Esra arkadaşımız birazdan gidiyor buralardan. Zafer arkadaşımız Fethiye bırakacak. Oradan Dalaman havaalanına ve oradan da İstanbul'a uçacak. yirmi bir günlük bir yasak seni bekliyor İstanbul'da.
Seni çok özleyeceğim.
Biz de seni çok özleyeceğiz. Her şey için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım en kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kal dostum.
Hoşça kal. Saat falan.
Evet, kasılıyorsun ya.
Çok kasılıyorum.
Neden kasılıyorsun?
İşte.
Neden işte ama?
Bilmiyorum. Kamerayı görünce kötü oluyor.
Öyle mi?
Kendini kasmayacaksın tatlım. Rahat olacaksın. Salacaksın gidecek.
Demek özleyeceksin. Neyi özleyeceksin en çok?
Buraları, buraları.
Buraları.
<laughs> Sizleri tabii ki.
Hmm, tabii ki.
Tabii ki de sizleri. Tabii ki de sizleri.
Tatlış hatun. Seni kaçırırlar bak.
Ko-
Neden?
Buralarda.
Yok, kaçırmazlar.
Kaçırırlar kaçırırlar.
Niye kaçırsınlar?
Dağ, dağ, dağlara kaçırırlar seni buradan.
Of.
Ne güzel olur değil mi?
Dağlar kızı.
<laughs> Ay, konuşamadım kamera.
<laughs> Utandı.
Daha gelince utandım. <laughs>
Kızımızın güzelliğini görsünler canım.
Tabii canım.
Utanç.
Göbeğimi de al. <laughs>
Aa, bak.
Açıldım.
Açıldı.
<laughs> Tamam, yeter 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 yeter.
Saldı kendini.
Orta Doğu'nun en vahşi kovboyları.
<laughs> Gel Mişa gel.
Evet. Evet. Mişa'cığım hazır mısın? Hadi geliyoruz. Mişa geliyor. Mişa geliyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Yani bir bu eksikti yani.
Kendi atlıyor.
Mişa atla.
Bunu da görmüş olduk.
Evet. Oy. Oğlum fena. Vallahi korktum. İnebilirsin sen.
Bence artık dilekleriniz kabul olmuştur bu kadar atladıktan sonra.
Evren abla.
Ya ağaç çok güzel değil mi ya?